Üçel'den herkese merhaba. Bugünkü aracımız 2021 model Suzuki Vitara 1.4 Boosterjet motora sahip hibrit teknolojisinde bir araç. Artık üretici firmalar yeni nesil araçlarda hibrit teknolojisini kullanmaya başladı. Peki bu hibrit teknolojisindeki araçlara LPG yapımı mümkün mü? Bu aracımızda Prins VSI 3DI kiti kullandık. Prins'in bize yollamış olduğu özel montaj şemasına uyularak montajı gerçekleşti ve ayar bakım bölümüne alındığı zaman araca uygun yazılımı aracın yazılımıyla birlikte Siz de aracınıza uygun LPG dönüşümü hakkında bilgi almak için bizlere iletişim numaralarımızdan, sosyal medya kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.